Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi men ve ala. Belağatul Vadiha kitabımızın 3. dersindeyiz. Bugünkü başlığımız teşbihut temsil. Ve yusamma teşbihu temsilen izâ kâna vechu şebehi fihi sureten muntaza'aten min mutaaddidin ve gayre temsilin izâ lem yekun vechu teşbihi kezalik. Eğer vecih şebeh, yani birbirine benzetilen iki şeyin ortak sıfatı, ona vecih şebeh diyoruz. O müşterek sıfat birden fazla şekillerin bileşiminden oluşuyorsa ona temsil denir. Eğer böyle değilse, sadece bir konuda benziyorsa o zaman gayri temsil denilir. Onu örnekleriyle daha net bir şekilde göreceğiz. El-emsile kâlel Buhteriyyu. Buhteri diyor ki huve bahrus semahi vel cudi fezded minhu kurben tezded minel fakri bu'den. O cömert bir denizdir. Huve bahru semahi vel cudi. Müsamahakarlık ve cömertliğin denizidir. Fezded minhu kurben. Yakınlaşmayı arttır ona. O zaman tezded minel fakri bu'den. Ona yaklaştıkça fakirlikten uzaklaşırsın. Ona yaklaşmayı arttırdıkça fakirlikten uzaklaşmayı da arttırırsın demektedir. Ve kâle İmru'l Kays, İmru'l Kays diyor ki ve leylin kemevcil bahri erha sudulehu aleyye bi enva'il humumi liyebteli. Bu vav'ın vav-i rübbe olduğu çoğunlukla kabul edilmektedir. Yani nice geceler ki rübbe leylin kemevcil bahri, denizin dalgaları gibi erha sudulehu, karanlığını örtmektedir aleyye üzerime bi enva'il humumi, değişik gam kederlerle liyebteli, beni sınamak, imtihan etmek için. Yani burada İmrul Kays şair ne yapmaktadır? Geceyi birkaç yönüyle, sadece karanlık olması yönüyle değil, sadece kuşatması yönüyle değil, birçok yönüyle, karanlığıyla, kuşatmasıyla, içerisinde değişik değişik korku, hüzün, endişe, keder olması yönüyle vesaire vesaire kendi haline benzetmektedir. Daha doğrusu kendi durumunu o gecenin bu karışık haline benzetmektedir ki birden fazla şekilden oluşmaktadır dolayısıyla. Bunu bahste daha net göreceğiz. Ve kâle Ebu Firasin vel mâ'u yefsilu Beyne ravdi zehri fi'ş-şattayni fasla kebisati veşin cerredet eydil kuyuni aleyhi nasla. Vel ma'u su yefsilu ayırmaktadır. Beyne ravdi zehri çiçek bahçesinin arasını fişşattayni iki yönlü fasla, o faslan yefsilu faslanın mef'ulü mutlakıdır. Yani sanki bir nehirden bahsediyor. Nehirin iki yanında da ya da bir vadinin iki yanında da bahçeler var. Yemyeşil, çiçekler, güller vesaireler. Onun arasından da su arkları akıyor. O su arklarına şöyle kuş bakışı baktığınız zaman sular sanki böyle gümüş gibi parlar. Onları işte kılıca benzeme. Yani üzerine kılıç konulmuş olan kilimlere, halılara benzetmektedir. Diyor ki kebisati veşin, o aynen sergi gibidir, kilim halı gibidir ki veşi kelimesi kebisati veşin böyle nakış nakış, rengarenk nakışlı gibi bir mana olsa gerek. Bahsta inşallah onu anlayacağız. Yazmış mı orada bir şey?
Elbise çeşidi yani nakışlı.
Nakış.
Nakışlı elbise çeşidi.
Cerredet eydil kuyuni aleyhi nasla. Kuyun da demirci demek idi. Demircinin eli onun üzerine sanki kılıç koymuş gibi. Evet. Burada da yine ne yapmaktadır? İçerisinden böyle farklı farklı yerlerden arklar akan, su akan bahçeyi üzerine kılıç konulmuş olan sergiye, yani halıya, kilime falan benzetmektedir. Ve kâlel metnebiyyü fi seyfi'd devleti. Seyfi'd devle bir hükümdardır. Metnebi onu methetmektedir. Şairler genelde zengin insanları, kabile reislerini, hükümdarları methederler. Diyor ki yehuzzul ceyşu havleke canibeyhi kema nefadat cenahayhel uqabu. Yehuzzu titretmektedir, dalgalanmaktadır. El ceyşu ordu, havleke senin etrafında, canibeyhi iki yanını, kema nefadat cenahayha nasıl ki iki kanadını çırpar, el ukabu ukab kuşu.
Ukab tairun kasirun ma'rufun bil izzi vel men'ati diyor. Yani kısacası avcı bir kuş, güçlü bir kuş vesaire ona benzetmektedir. Kuş nasıl diyor kendi kanatlarını böyle kaldırıp indiriyorsa senin etrafındaki mesela süvari birlikleri atlarıyla böyle giderken hep beraber sanki inip kalkan kanatlara benzerler. Evet. Ve keennel hilale nunu luceynin garikat fi sahifetin zerkâe. Sanki diyor hilal bir nundur. Nunu luceynin, gümüşten bir nun, garikat batmış, fi sahifetin zerkâe, mavi bir sayfanın içerisine. Yani ne yapmaktadır? Gök mavi, içerisinde hilal var. Hilal da ay hilal halindeyken nun harfine benzer. İşte diyor ki mavi bir sayfanın içerisine batırılmış bir nun gibidir semanın görüntüsü. Semanın görüntüsü birden fazla şekilden oluşmaktadır. Yani bir taraftan göğün maviliği, bir taraftan işte diyelim ki hilal içerisi, onun parlaklığı, onun içine batmış olması. Şimdi gelelim el-bahth. Yuşebbihul buhteriyyu memduhahu bil bahri fil cudi ve samahi. Buhteri kendi methettiği kişiyi denize benzemektedir cömertlikte ve samah da müsamahakar davranmak demektir. Yani iyilik yapmakta falan. Ve yensahu linnâsi en yetekarrabu minhu ve insanlara nasihat ediyor. Diyor ki ona yakın olun. Niye? Liyebta'idu minel fakri, fakirlik, ta ki fakirlikten uzaklaşalar. Ne kadar ona yaklaşırsanız o kadar da fakirlikten uzaklaşırsınız diyor. Ve yuşebbihu İmru'ul Kays el-leyle fi zalamihi ve hevlihi bimevcil bahri. İmrul Kays ise geceyi karanlık olması ve hevlihi yani korkunç olması, korkutucu olması, bimevcil bahri denizin Dalgalarına benzetmektedir. Ve enne hâzel leyle erha hucubehu, hucub hicabın çoğuludur. Perde demektir. Perdelerini örtmüş aleyhi İmrul Kays'ın üzerine meshubeten bil humumi vel ahzani, beraberinde gam, keder ve hüzünlerle beraber. Niye? Liyehtebire sabrehu ve kuvvete ihtimalihi, onun sabrını ve ihtimal gücünü denemek için, sınamak için. Ve izâ teemmelte vechhe'ş-şebehi fî kulli vâhidin min hâzeyni teşbiheyni, sen diyor bu iki teşbihin her birisinde nedir? Vecih-i şebehi tasavvur ettiğin zaman ra'eyte ennehu sıfatun ev sıfatun iştereket beyne şeyeyni leyse gayru. Ya bir ya da birden fazla sıfat var. İki şeyin arasında müşterek. Hiye hahuna iştirakul memduhi vel bahri fi sıfetil cudi. Bir tanesinde medhedilen kişiyi denize benzetmektir cömertlikte. Bir de ve iştirakul leyli ve mevcil bahri fi sıfateyni huma ez-zulmetu ve rav'atu. Birisi karanlık, bir tanesi de korkaklık. Yani birinci şiirde sadece cömertlik sıfatında iki taraf birbirine benziyor. İkinci şiirde ise sadece karanlık ve korkunç olmak, yani korku ve heybet taşıma konusunda işte bir benzerlik var. Bu o zaman gayri temsildir. Çünkü çok şeyin bir araya gelmesiyle oluşmamış. Ve yusamma vechu şebehi izâ kâne kezâlike mufreden. Evet, vecih-i şebeh böyle olduğu zaman ona o müfred diye, yani tek vecih-i şebeh diye isimlendirilir. Ve kevnuhu mufreden la yemna'u min taaddudi sifatil müştereketi. Böyle olması sıfatların müteaddid olmasına engel değildir. Ve yusemma teşbihu lezî yekûnu vechu şebehi fî kezâlike teşbihen gayre temthilin. Böyle olduğu zaman da teşbihe gayri temsil denilir. Teşbihe gayri temsil. Ya bir şeyden ya da iki şeyden oluşuyorsa. Daha doğrusu Yani birden fazla olduğu zaman da o birden fazla şey biri birine mezc olup hepsi sanki bir şeye dönüşmüş gibi değildir yani. Şimdi ikincisini, temsili okuduğumuz zaman daha net görülecektir. Şimdi unzur ba'de zâlike ile teşbihati taliyeti. Bu iki şiiri okuduktan sonra aşağıda gelen örneklere bir bak diyor, benzetmelere. Yuşebbihu Ebu Firasin hâle mâ'il cedveli ve huve yecri beyne ravdeteyni ala şattayhi. Evet. Hallahuma zehru bi bedai'i elvanihi munbessen beynel hudratin nadireti bihali sayfin lemma'in la yezalu fi beriqi ciddetihi. Diyor ki Ebu Firas, cedvel arkadaşlar akarsu demektir, ark demektir. Küçük su yoluna cedvel denmektedir. Cedvelin halini benzetmektedir ki o cedvel de, yani o akarsu da huve yecri akmaktadır. Beyne ravdateyni, iki bahçe arasında, ala şatiihi ya da şatieyhi mi diyelim? İki tarafında şatieyhi okuyalım. Hallahuma, o iki tarafı da süslemiş ezzehru çiçekler bi bedai'i elvanihi eşsiz renkleriyle munbessen dağınık bir şekilde, yani yayılmış bir şekilde saçılmış. Beynel hudreti yeşilliğin arasına, en nadireti göz alıcı yeşilliğin arası. Yani bahçe zaten yemyeşil, onun içerisinde de kırmızı, sarı, mavi, böyle mor vesaire çiçekler <clears throat> beyaz, pembe her tarafa saçılmışlar. Bu durumu, bu nedir? Bahçenin içerisinden akarsular akan ve içerisinde yeşilliğin yanında envai çeşit çiçeklerin dağınık bir şekilde bulunduğu bu bahçeyi bihali seyfin lemma'in parlayan bir kılıcın durumuna benzetmektedir ki la yezalu fi beriqi ciddetihi, o kalitesinin parlaklığını hep devam ettiriyor. Ve kad cerredehul kuyunu ala bisatin min haririn mutarrazin.
Ve diyor o kılıç demirin bir demirci eliyle bir serginin üzerine konulmuş ki o da nakışlı bir ipekten yapılmış. Nakışlı ipekten yapılmış bir serginin üzerine kılıç konulmuş gibi olduğunu ifade etmektedir. Diyor ki فَاَيْنَ وَجْهُ الشَّبَهِ? Burada vecih şebeh nerede? Yani mesela yukarıdaki örneklerde vecih şebeh cömertlikti. Vecih şebeh gecenin karanlığıydı. Vecih şebeh işte gecenin korkunçluğuydu vesaire. Yani belli bir şeydi. Ama burada birden fazla iç içe girmiş bir sürü şekiller var. Rengarenk çiçekler var, yeşillikler var. Onun içerisine akan efendim akarsular var falan. Evet, etezunnu enne şaire yuridu en ya'qide teşbiheyni. Diyor ki zannediyor musun ki burada şair iki ayrı teşbih oluşturmak istemektedir. El evvelu teşbihul cedveli bis-seyfi. Birincisi akarsuyu kılıca benzetmek. Ve thani teşbihur ravdeti bil bisatil muveşşa ya da evet muveşşa. İkincisi ise nakışlarla süslenmiş olan bahçeyi de nakışlarla süslenmiş olan sergiye benzetmek istemektedir. Yani böyle bir şey var mı? La, hayır. Şairin böyle bir kastı yok. İnnehu lem yurid zâlike. Bunu kastetmemiştir. İnnemâ yuridu en yuşebbihe sureten ra'aha bi suretin tahayyelaha. Gördüğü o sureti hayalindeki bir surete benzetmektedir. Evet, gördüğü suret nedir? İşte bir taraftan akarsu, bir taraftan bahçe, bahçenin içerisinde envai çeşit efendim çiçekler, güller, yeşillikler, şunlar bunlar. Bunları gördüğü zaman kendi hayalinde ipekten nakışlı bir sergi hayal ediyor. Üzerine de bir kılıç konulmuş. Akarsuyu da o kılıca benzetiyor falan. Yani kısacası birden fazla şekilden oluşan bir bahçeyi hayalinde birden fazla güzellikleri olan bir ipek sergiye benzetmektedir.
O halde fevechü şebehi huna suretun la mufredun, müfred bir suret değil. Ve hâzihi suretu mâhûdetun ev muntaza'atun min eşyâ'a iddetin. Bu şekilde birden fazla şekillerden nez'edilerek yani sıyrılarak alınmıştır. Ve suretul müştereketu beyne't tarafeyni hiye vücudu beyadin mustatilin havlehu ihdirarun fihi elvanun muhtelifetun. Bu müşterek suret her iki taraf arasında, yani gerek bahçe gerekse efendim o hayalindeki sergi, hiye vücudu beyadin, bir beyazlık var. Bir tarafta akarsuyun beyazlığı, bir tarafta kılıcın beyazlığı. Mustatilun uzayıp gitmektedir. Havlehu onun da etrafında ihdirarun yeşillikler var. Fihi onun içerisinde de elvanun muhtelifetun renk renk çiçekler, şunlar bunlar var. Yani dolayısıyla kısacası burada vecih-i şebeh bir müfred bir şey değildir. Ya da birbirinden müstakil iki şey değildir. Gecenin karanlığıyla korkunçluğu falan gibi değil. Bu iç içe girmiş girift birden fazla şekilden oluşmaktadır. İşte buna teşbih denilmektedir. Buna temsil denilmektedir. Ve yuşebbihul metnebiyyü surete canibeyil ceyşi meymenetihi ve meyseretihi. Metnebi ise ordunun iki yanını, meymenet yani sağ taraf, meyseret de sol taraf ve seyfud devleti beynehuma aralarında ise seyfud devle yani komutan var. Ve ma fihima min hareketin ve ittirabin ve onların o iki taraftaki ordunun hareket etmesi onu benzetmektedir neye? Bi sureti ukabin tenfudu cenahayha ve tuharrikuhuma. Ukab yani biz diyelim ki işte kartal kuşuna ya da atmaca kuşuna benzetmektedir ki tenfudu çırpmaktadır cenahayha iki kanatlarını ve tuharrikuhuma ve hareket ettirmemektedir. Ve vechu şebehi huna leyse müfreden. Burada da vecih-i şebeh müfred bir şey değildir. Birden fazla şeyden oluşmaktadır. وَلَكِنَّهُ مُنْتَزَعٌ min mutaaddedin birden fazla şekilden oluşmaktadır. Ve huve vücudu canibeyni li şeyni fi hali hareketin ve temevvucin.
O da iki taraf var. Yani kuşun iki kanadı var. Seyfuddevle'nin de iki tane ordusu var. Sağ tarafında sıraya girmişler suvariler halinde. Atlar böyle. Yani bunu mesela bazen gösteri yapan ordulara falan baktığınız zaman bu daha net görünür. Yani beraberce yürüdükleri zaman hepsi. İşte ordunun da iki tarafı hareket etmektedir. Ve aynı zamanda adeta böyle dalgalar gibi inip kalkmaktadır. Fi hali hareketin ve temevvucin. Temevvuc de dalgalanmaktadır. Evet, kısacası buradaki vecih-i şebeh de nedir? Bir müfred şekil değildir. Onun için buna da temsil denilir. Ve fil beytil ahiri <coughs> son şiirde yüşebbihu serriyyu halel hilali ebyede lemma'an. Evet, şair <coughs> hilalin beyaz ve parlak halini ve aynı zamanda mukavvasan hilal şey, yani yay şeklinde mukavvas, eğik bir halde ve huve fis semai ve o da gök ve fis semai zerkai mavi göğün içerisinde işte bu şekli benzetmektedir. Bi hali nunin min fiddatin, gümüşten bir nun ki gümüş de böyle parlaktır. Garikatin batmış fi sahifetin zarka'e mavi bir sayfanın içerisine. Fe vechu şebehi huna suretun muntezaatun min mutaaddedin. Burada da vecih-i şebeh birden fazla şeklin girift bir şekilde bir araya gelmesinden oluşmaktadır. Ve huve vücudu şeyin ebyada mukavvesin fi şeyin azraka. Bir şey var, beyazdır, efendim yay gibi eğridir, kavs halindedir ve aynı zamanda mavi bir şeyin içerisindedir ki gökyüzü. Öbür tarafta da mavi sayfa. فَهَذِهِ التَّشْبِيهَاتُ الثَّلَاثَةُ الَّتِي مَرَّتْ بِكَ Yukarıda saydığımız üç çeşit teşbih وَالَّتِي رَأَيْتَ أَنَّ وَجْهَ الشَّبَهِ فِيهَا سُورَةٌ مُكَوَّنَةٌ مِنْ أَشْيَاءَ عِدَّةٍ Ve gördün ki burada vecih-i şebeh birden fazla şeyden oluşmaktadır. İşte yusamma kullu teşbihin fiha temsilen. Buradaki her bir teşbihe temsil denilir. Evet, kaideyi tekrar edersek yusamma teşbihu temsilen İzâ kâne vechu şebehi fihi sureten munteza'aten min mutaaddedin.
Eğer vecih-i şebeh birden fazla şekillerden sıyrılıp alınarak yapılmışsa ona temsil denilir. Ve gayre temsilin izâ lem yekun vechü şebehi kezalike. Eğer vecih-i şebeh birden fazla şeyin girif bir şekilde bir araya gelmesinden oluşmuyorsa ona gayru temsil denilir.